12 Temmuz 2023 Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında 9 koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda ilk yarışlarına istinaden öne çıkardığımız 3 isim var. Bunlar arasında 7 numaralı Terruba ve 8 numaralı Zanabir'i çok beğendik. 7 numaralı Terruba, ilk yarışında bariyer dibinde sıkıştığı için gerçek gücünü gösteremedi. Önü kapandığı için Karataş Tay'ı fazla zorlamadı ve tutarak dördüncülüğe geriledi. İsteseydi daha üst sıralarda da yer bulabilirdi. Bu pist ve mesafedeki bu yarışını tekrarlarsa, bugün kazanan olabilir. Net favorimizdir. 8 numaralı Zanabir ise, buradaki rakiplerinden Familiar Princess'in önünde yarışı 3. bitirmişti. Zanabir, ilk yarışının tecrübesizliğini çok fazla yaşadı. Düzlükte düzgün ve akışlı bir görüntü sergileyemedi. Buna rağmen iyi sayılabilecek bir derece ile yakın ara 3. oldu. Bugün Emrah Sincan binecek. Bizce daha iyi durumda katılacağı bu koşuda, kazanmaya yakındır. İkinci sıradan yazalım. 3 numaralı Familiar Princess, Gökhan Kocakaya idaresinde ilk yarışında 6. olabilmişti. İdman görüntüleri fena olmayan Tay'ın, bugün daha iyi bir yarış çıkarmasını bekleyebiliriz. 3. sıradan yazalım. 4 numaralı Main Force, çok pişkin bir isim. Mayıs ayında katılacağı yarıştan sorunları sebebiyle çıkartılmıştı. Verilen arada çok daha iyi hazırlandığını düşünüyoruz. Mehmet Kaya idaresinde üst düzey bir yarış çıkarabilir. İhmal etmeyelim. Burada Brave Sultan ve Cheeky Girl elediğimiz isimlerdir. Brave Sultan yarışlarında pek bir varlık gösteremiyor. Düzlükte iyi gözüküyor fakat hiçbir yerde arttıramıyor. Herhangi bir takı değişikliği ve idmanlarında ilerleme görmediğimiz için şans vermedik. Cheeky Girl ise Terrubia ile aynı koşuda start almış ve 6. olmuştu. Terrubia çok daha üstün bir isim olduğunu ilk yarışında kanıtladı. En azından Terrubia'yı geçemeyeceğini düşündüğümüz için eledik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 8, 3, 4 şeklindedir.
İkinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği alacak olan isim 5 numaralı Baba Fahrettin olacaktır. Kendisi kadar süratli olup ısrarla ondan liderliği alabilecek bir isim yok. Fakat hafif süratli olup yarışı süratli tempoya sokacak birkaç isim var. 7 numaralı Yıldız Efe, 4 numaralı Uçan Kuzey ve 1 numaralı Potoğlu, yarışa tempo katacak isimlerdir. Bu koşuda zaman zaman iyi koşan isimler olsa da, kazanma konusunda sıkıntılar çeken birçok isim var. Bunları tek tek yorumlamamıza gerek yok. Ancak 1 numaralı Potoğlu'nu biraz anlatmak istiyoruz. Grubun en kaliteli atı olan Potoğlu, daha sert rakipler yanında bile önerdiğimiz güçlü bir isimdir. Normal şartlarda bu gruba geçilmesi mümkün değildir. Fakat sezona çok kötü başladı ve aynı şekilde devam ediyor. Start problemleri olan Potoğlu son yarışında da binicisini düşürmüştü. Bu sezon katıldığı 5 yarışta oldukça kötü olan Potoğlu'nu aslında yazmamamız gerekir. Fakat son işinde oldukça sağlıklı ve diri gözüktü. Sadece bu işine istinaden yazdığımızı belirtelim. Eğer yine kötü bir performans sergilerse, artık ilgilileri bir zahmet yarıştırmasınlar. Bu satış koşusunda riske girmeyelim. Formda görünen isimler var fakat kazanma karakterleri düşük. AGF tablosunda son sırada çıkacak olan atlarında bazı yarış içi avantajları var. Dolayısıyla burada olmaz diyebileceğimiz bir isim yok. At eksiltmemen hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 1444 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Üçüncü koşu. Günün riskli koşularından biri de burasıdır. Gruptan farklı gördüğümüz tek isim, 4 numaralı Sluçek'tir. Çok iyi bir isim olan Sluçek, çok daha iyi gruplarda koşabilecek kapasitede bir isim. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde mutlaka iyi koşacaktır. Fakat en ufak bir hatayı affetmeyecek çok formda rakipleri var. Koşuda gidişat belirsizliği de varken riske girmemek gerekir.
3 numaralı Nordic Lights, son yarışlarında sprint yapmayı denedi. Yarış hayatının başlarında kaçarak başarılı olmayı denemişti. Sprint yaparak daha iyi koşuyor fakat, bugün temponun ağır gitme ihtimali var. Yine de üstün form durumu ile şans verilmelidir. 5 numaralı Förizayn, potansiyeli yüksek bir isim. Bazen beklenenin altında koşuyor. Ancak bu tip gruplarda ihmal edilmeyecek kalitede olduğunu belirtelim. 7 numaralı Miralinda, son yarışında Förizayn'ın olduğu koşuyu kazanmıştı. Akın Sözen idaresinde 4'te 3 yapan Safkan, beklenenin üstünde koşmaya devam ediyor. Bu formu ile kesinlikle yazılmalıdır. Sürprizde ise 2 numaralı Rafı Boy'a şans verelim. Bu at takip listemizdeydi fakat bir türlü kazanamadı. İyi form durumu ile bugün sürpriz yapabilir. Geniş oynayanlar ekleyebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 3, 5, 7, 2 şeklindedir. Dördüncü koşu. Bu koşuda liderliği 1 numaralı Vizigot alacaktır. Arapoviç ekürileri ve Cambazoğlu ise, taktiksel olarak öne erken gelip tempoyu hafif yükseltebilecek isimlerdir. 1 numaralı Vizigot, sentetikteki tek birinciliğini 1400 metre mesafede almıştı. O günden sonra iyi koşsa da sentetikte kazanamadı. Bugün kulvar avantajı ile liderliği kolayca alabileceği şartlarda yarışacak. Özellikle eküriler çok zorlamazsa, çıktığı gibi bitirebilir. Vizigot'un gizli ekürisi konumundaki 10 numaralı Leonidas'ı bugün yazalım. Leonidas, yarışı önlere yakın takip eden bir isim. Daha önce Vizigot ile eküri koştukları zamanlarda mutlaka değerlendirdiğimiz bir isimdi. Vedat idaresinde kilosu da uygunken, mutlaka yazmalıyız. 3 numaralı Kurtoba, sentetikteki iki yarışında da oldukça başarılı sonuçlar aldı. Birini kazanıp diğerinde ikinci oldu. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde yine üst sıraları zorlayacaktır. 2 numaralı Rock Iron, beklenenin üzerinde performans sergiliyor fakat bir türlü kazanamıyor. Bir yıllık kazanma hasretine bugün sentetikte son verebilir. İhmal etmemek gerekir. 4 numaralı Nakış, 5 numaralı Subike ve çekindiğimiz bir isim olan 8 numaralı Kızılvazo, sağlam kuponlara eklenmesi gereken diğer isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 10, 3, 2, 4, 5, 8 şeklindedir. 5. koşu. Bu koşuda, 2 numaralı El Maestro gibi çok güçlü bir isim var. Süratli yapıya sahip olan El Maestro, liderliği alabildiği sürece bu tip rakiplere geçilme ihtimali zayıftır. Fakat bugün çok süratli bir rakibi var. Eğer 8 numaralı Degaj olmasaydı, muhtemelen El Maestro'yu banko önerecektir.
El Maestro, temposunun üzerine çıkarak liderliği aldığı zaman sonlarda geçilme ihtimali oluyor. Bugün kulvar avantajı degajda olacak. İyi çıkıp muhtemelen El Maestro'nun liderliği almasına engel olacaktır. Bu sebeple 2 numaralı El Maestro'yu ilk sıradan önermekle yetinelim. Eğer El Maestro bu şekilde geçilecekse, sonlarda güçlü gelebilecek bir isme geçilir. Bu tanıma en uygun isim de, 4 numaralı Temurkan'dır. Temurkan'ı son yarışında sert grupta önermiştik. Farklılaşmalar olduğunu gözlemlemiştik. O grupta pek bir varlık gösteremedi fakat, o yarışının bu gruba rahatlıkla yeteceğini düşünüyoruz. Özellikle süratli tempoda mutlaka etkili son verecektir. Bu koşuyu 2 ve 4 sıralaması ile geçelim. 6. koşu. Dişilere mahsus grup 2 mücadelede, seyir zevki yüksek bir yarış izleyeceğiz. Bu koşuda çok şanslı gördüğümüz bir isim var. Özellikle gidişat avantajından dolayı kazanmasını bekliyoruz. 1 numaralı Beyond Expectation, koşunun liderliği alabilecek tek süratli isimdir. Grupta onu rahatsız edebilecek hiçbir isim yok. En iç kulvardan çıkıp çok kolay tempoda liderliği alacaktır. Yarışın temposunu taktiksel olarak da değiştirebilecek olan bir at göremedik. Yani bazı yarışlara eküri katılan atlar, birini feda edip tempoyu yükseltmek isteyebilir. Burada Anadolu ekürilerinin ikisinin de bekleme yaptığını söyleyebiliriz. 1 numaralı Beyond Expectation, Splendid gibi ön grupta yarışı sürdüren bir eküriye sahip. Yani ekürisinin arkasında 2 ya da üçüncülüğe yerleşebilir. Diğer ön grup atlarının tempoyu yükseltmemesi için, uygun bir yerde konumlanması gerekiyor. Bu sayede Beyond Expectation düzlüğe çok avantajlı çıkacak ve muhtemelen fotoya kadar geçilmeyecektir. 1 numaralı Beyond Expectation çıktığı gibi bitirir diyor ve banko öneriyoruz. 7. koşu. Bu koşuda süratli bir tempo olacaktır. 5 numaralı İkimiz ve 7 numaralı Makaracı Kız, mutlaka liderliği isteyecek olan isimlerdir. 6 numaralı Javaronok Goşa son zamanlarda önde ısrarcı olmaya başladı. 8 numaralı Asil Özlem de hafif süratli bir at olup önlere erken gelmeye çalışacaktır. Kalan atlarında bekleme yapan isimler olduğunu söyleyemeyiz. Onlar da yarışı önlere yakın takip eden isimlerdir. Yanı bu mesafede süratli bir tempo beklememize rağmen, geriden etkili bir sprintin gelmeme durumu da var. Biz bu koşuda süratli tempo öndeki atları elemeyeceğiz. Çünkü bazen taktiksel olarak öndeki atlar bekleme yapmayı tercih ediyor. Bunun örneğini yakın zamanda Gracias isimli atta gördük. Çok süratli atlar tempoya hiçbir şekilde katılmadılar ve Gracias çok kolay kazanmıştı.
Bugün kulvar avantajı olan 7 numaralı Makaracı Kız muhtemelen liderliği alacaktır. Gökhan Kocakayalı ikimiz ise, onun arkasında konumlanıp düzlükte atlamayı tercih edebilir. Diğer rakipleri de bu tempoya uyarsa, Makaracı Kız çıktığı gibi bitirebilir. Eğer önde inatla liderliği alma mücadelesi olursa, işler karışacaktır. Güç bakımından farklı olan veya kilo avantajı bulunan bir isim yok. Dolayısıyla biz bu koşuda riske girmemek gerektiğini düşünüyoruz. Bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. 8. koşu. Bu maiden mücadele, bölünen maiden'ın diğer ayağına göre daha zor geçecek. Daha iyi isimler var ve idman görüntüleri de mükemmel. 1 numaralı Cisterna Basilica, 3 numaralı Leonera, 5 numaralı Maine Coon ve 7 numaralı Queen Serenity, idman durumunu beğendiğimiz isimlerdir. 6 numaralı Massava ilk yarışında buradaki rakiplerinden birkaçını geçmişti. Yine Karataş idaresinde yarışacak ve iddialı olacak. 2 numaralı Girl of Dora ise Gökhan Kocakaya'dan dolayı yazılmalıdır. Önlere yakın yarışı takip ettiği için, son metrelere kadar mücadelenin içinde kalıyor. İhmal etmeyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 3, 5, 7, 6, 2 şeklindedir. 9. koşu. Bu koşuda liderliği 1 numaralı Rabıtelli alacaktır. En iç kulvardan başlayacak ve temposunu rakiplerine kabul ettirecektir. Ağır bir tempo beklemiyoruz. Çünkü süratli tempo atları çok rahat durmayacaklardır. 2 numaralı Key Your Distance, 9 numaralı Special One, liderliği alamasalar bile önde en iyi yeri kapmaya gayret göstereceklerdir. Son yarışlarında ısrarla önde giden 5 numaralı Demirkurt da bunlara katılabilir. Bu şartlarda iki ismi ön plana çıkarttık. Favorimiz 6 numaralı Judgment olacaktır. Bu safkan Erhan Aktuğ idaresinde 4'te 0 yaptı. Fakat Erhan ile çim pistte sadece bir kez yarıştığını belirtelim. Artık kazanacak kıvama ulaşan bu safkan, hafif sert rakiplerini geçebilecek düzeydedir. Üstelik ciddi rakiplerine göre mesafe avantajı da olacak. Mutlaka üst sıralarda adını duyurmasını bekliyoruz. Bizce tek rakibi 3 numaralı Panıcı olacaktır. Bu safkanda mesafe ve gidişat avantajına sahiptir. Kazanma karakteri çok yüksek olduğu için, son metrelerdeki kalabalık mücadelelerden kazanan olarak ayrılabilir. Kuponlarda mutlaka olması gerekir. Burada çok daha güçlü bir isim var. 7 numaralı Cancelot, dinçlik performansı iyi bir isim. Yeterli hazırlıkları da var fakat, mesafenin kısa gelme ihtimali mevcut. Hem arasından hem de mesafeden dolayı elediğimizi belirtelim. Bu koşuyu da 6 ve 3 sıralaması ile geçelim.
Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.